Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni gelecek arenayı buldum arkadaşlar sizlerle. Herkes çekiyordu zaten bunu arkadaşlar. Yeni gelecek arenayı sizler için yaptım. Ay, araştırdım ve buldum. Ve yeni gelecek arena değil sadece. Eskiden bu arena gelecek falan dedikleri arenaları da topladım. Eskiden bazı arenalar vardı bildiğiniz üzere. O arenalara herkes gelecek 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 diyordu. Ama gelmiyordu. Çünkü onlar gelmedi. Yeni arenada gelme ihtimali o kadar çok yüksek değil arkadaşlar. Yeni arenamız 11. arena olacak arkadaşlar. 10. arenaya da yeni kartlar getirecekler. Kartların videosunu zaten ben çekmiştim sizlere arkadaşlar. Jungle Arena'ya da kart getirebilirler. Jungle Arena'ya da kart getirebilirler. Jungle Arena'da çok az kart var arkadaşlar. O yüzden Jungle Arena'ya kart konuşamadım gene. Jungle Arena'ya kart gelebilir. Ve onun üzerine Efsanevi Arena'ya da kart gelecek. O kartları ben size derlemiştim geçen video. O videomu izlemediyseniz izleyip sonra bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeni gelecek arenamız 11. arena. İyi güzel arena arkadaşlar. Böyle ne bileyim büyü falan var. Büyü vadisini andıran bir arena. Böyle bir de Titan Arena. Evet. Titan Arena ile Büyü Vadisi'ni andıran bir arena. Ben yani onu hatırlıyorum. O şeyi gene konuşamadım abi. O arenayı ben size vereceğim arkadaşlar. Şeyini, fotoğrafını ben videoya koyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir arena. Ne bileyim görünümü olsun, kartları, gelecek kartları olsun falan, çok güzel bir arena. Bir de arkadaşlar, evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar Goblin fıçısı küçüktü, birden büyüsün, neyse garip bir şey oldu. Arkadaşlar şey oluyor olacak. En son ne demiştim ben? Yeni arenada, yeni arena zaten ben fotoğrafını size vereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir arena. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de ben bu arenaları da topladım. Gelme olası eskiden gelecek dedikleri. Mesela şu an bu arenaya gelecek diyorlar ya. Eskiden de bazı arenalara gelecek diyorlardı. Ben o arenaları da topladım. O arenaları da size göstermek istedim arkadaşlar. En azından video o kadar da kısa olmasın. Şimdi Bu saniye büyük ihtimalle şu an yeni gelecek arenayı koyarım. Yeni gelecek arena böyle. Eskiden bir tane arena gelecek diyorlardı. Böyle Pekka'nın Büyü Vadisi'ydi. Aynen. Pekka'nın Büyü Vadisi'ydi. Onu buraya koyacağım arkadaşlar. Diyorsunuz ki şimdi ne alaka bunlar gelmeyecek. Arkadaşlar ben sadece bunu aranızda bilmeyenleriniz varsa öğrensin diye yaptım. Böyle çok güzel görünümlü arenalar var. Onları size göstermek istedim. Yoksa başka bir amacım yok. Zaten YouTube'dan para da kazanmıyorum ben. Eski kanalımda da para kazanmayı açmamıştım zaten. Açsaydım eski kanalımda para kazanmayı video başı 50 lira falan alırdım herhalde. Çünkü bir zengin fakir çekiyordum. 80 bin izlenme falan geliyordu. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi Pekka'nın Büyü Vadisi diye bir arena var. Öbür arenada. Bir tane daha Pekka'nın Büyü Vadisi arenası. Çok güzel bir arena. Ben de eskiden gelsin gelsin falan diyordum yani, yalan yok. Çok güzel bir arena. Bu maç TV Royal X'e yorumlara yazın abi. Neyse. Pekka'nın Büyü Vadisi de çok güzel bir arenaydı. Ama yeni gelecek arena süper. Ben bu oraya bütün arenaları koyacağım arkadaşlar. Hemen bir TV Royale tekrar daha açayım. 9. arena olsun bu sefer, yok 10. arena maçları candır. Arkadaşlar bir tane daha arena var, ben onu şimdi unuttum lan. Neyse ben o arenayı unuttum ama ben onun fotoğrafını şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. Şu mobilenin gösterdiği yere. Şuraya falan koyarım. Çok güzel arenalar. Ama yeni gelecek arena çok güzel. Başka YouTuber'lar da çekti. Ben zaten onlardan görerek yaptım. Ya bu video YouTuber'lar, başka YouTuber'lardan esinlenerek yapılmıştır zaten. Tek başıma ya ben bulmadım bunları yani. Başka YouTuber'lardan gördüm. Ya buldum da ya YouTuber'lardan gördüm, böyle bir video çekmek YouTuber'lardan aklıma geldi. Ya bence arenalar çok güzel arkadaşlar. Yeni gelecek arena Mart güncellemesi değil. Mart güncellemesi aynen. O yüzden bence güzel bir arena bence. Ben bu maçı hızlandıracağım arkadaşlar. Ya siz izleyin yani aranızda. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum başka videoların yorumunda falan. TV Royale tekrar açıyor bir tane mesela bir YouTuber. Sonra video bitiyor, kapatıyor. Yorumlarda görüyorum adamlar yazıyor ki abi ben TV Royale maçının sonunu merak ettim yazıyor. Siz de merak etmeyin diye ben de size izleteyim bari. Siz böyle Şey izleyin TV Royale tekrarını, merak edeniniz olmasın aranızda. İki çarpıya da alayım bir zahmet yani. Şimdi gelecek yeni arena 11. arena olacak. Zaten bütün arena onu çekti. Supercell bu arada resmi olarak paylaştı bunu. Arkada Supercell'in şeyleri resmi sayfasında paylaşmışlar. Supercell onlara izin vermemiş, silmelerini istemiş. Silmelerini istediği için de silmişler o arenayı. Oha, çok abi çok feci maç. Neyse, silmelerini istediği için de silmiş videoyu. Resmi sayfası. Yoksa silmeyecekti. Neyse arkadaşlar, siz de TV Royale tekrarını izlediğiniz sonunu merak etmeyeceğinize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dakika. Hangi kartı isteyeceğimi de merak edersiniz şimdi. Şimdi buz golemi istesem bir dakika. Buz golemi kullanırım ileride ya. Şu an kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir şey diyeceğim. Son birkaç videodur videonun çıkışını değiştirmiştim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın. Bay bay.